Var mı burada? İnmek isteyen var mı? <laughs> Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simülatürk'e yeniden hoş geldiniz. Bugün E T S ikide yine bir mod oynuyoruz ve enişte doblosu, e, modumuz var. Fiat Doblo. Ben onu taksiye çevirdim. Zaten aşağıya videosunu bu sefer ekleyebilmişimdir umarım. Karsan Jest videosunda olduğu gibi. Umarım eklememezlik olmamıştır. E, bu videoda görebilirsiniz zaten aşağıda, e, çok fazla seçeneği var Fiat Doblo'muzun. Ben kendime göre bir, e, özelleştirdim. Yalova'da bildiğim kadarıyla taksiler hala kırmızı. Biraz onlara özendim. E, Tekirdağ plakalı aracımız ama Tekirdağ'da taksiler kırmızı değil diye biliyorum. E, böyle kendi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ee, şimdi içini de göstereyim arkadaşlar şöyle. İçi de gayet güzel şekillenmiş. Ee, zaten dediğim gibi hani yapılandırma videosunda hepsini görüyorsunuzdur. Aracımızın şimdi sesini bir duyalım. Navigasyonu da var. Selektörlerimiz. Şimdi tabii gündüz olduğu için çok belli olmuyor ama ışıkları falan gayet yeterli. Ee, cam animasyonu yok benim gördüğüm kadarıyla. Onun dışında e, yapımcı arkadaşlar tabii e, aşağıya onun da linkini bırakmış olmam lazım. E, daha önce yine onların başka videolar, başka modlarını incelemiştim. Sesle ilgili problemler oluyordu. Bunda e, onlardan kurtulmuşlar. E, şimdi ben ilk açtığımda modu bu sinyal sesleri çalışıyordu. E, şimdi nedense çalışmıyor. Bilmiyorum, belki ben bir şeyi yanlış yaptım. E, engellemiş olabilirim. E, burada şu anda güzergahı hesaplayamıyor gözüküyor. Messina'dayız arkadaşlar. İtalya'nın e, en güneylerinde. Buradan South Region'a gideceğiz. Gördüğünüz gibi South Region map kurdum. E, güzergahı hesaplayamıyor. Burada bir gemi var. E, o gemiyle geçiliyormuş gibi bir e, şey gördüm. O yüzden bir deneyelim bakalım. Eğer geçemezsek olmadı. Ben sonra onu eklerim. Yine bir iki tane hatası var tabi. Mesela havalı fren hatası.
Onun dışında bir de geri vites sesi var hala. Onu şimdi yapamayacağım tabii gittiğimiz için ama geri viteste de maalesef yine ses geliyor. Ama, e, bu sefer daha çok bir araba kullanıyormuş hissi verdi bana. Şöyle farlarımızı da yakalım. Sinyaller niye çalışmıyor ya? Ya sinyal çalışıyor tabii de sesi yok. Ben bir şey yaptım herhalde. Ses geliyordu çünkü. Buradan sağdan gideceğiz. Limana gidiyorum şu anda. Messina'daki bu limandan bakalım South Region'a gidebilecek miyiz? Şimdi şuraya girdiğimizde belli olacak. Hop, biraz yavaş girelim. Oh. Ee, aracı basık yapmıştım bu arada ben ve o yüzden belki de oraya takıldık. Şimdi bakalım, teklifleri görelim. Ha, süper. Gördüğünüz gibi otuz saat diyor. Evet, geldim sanırım. Şöyle bir bakalım. O süper. Ya ben, e, şehir içinde birkaç yer işaretledim. Yani şöyle gezelim amaç. Taksiymişçesine. Hatta navigasyonumuzu da kapatalım. Şöyle biraz koltuğu geri çeksek daha iyi olacak sanki. Evet. Şuradan geçerken yine o yağmur. Buradan geçerken bu sefer bir şey olmadı. Aracımızda, e, tek kademe silecek var. Ama gayet güzel gidiyor. Kornası, havalı korna yok ama normal kornası var da sanki Fiat Doblo kornasıymış gibi gelmedi bana. Buradan geçerken de yine Jantlar falan bayağı değiştirilebiliyor. Vay, bu liman olayını gerçekten güzel yapmışlar arkadaşlar. Beğendim. Şöyle biraz gezelim bakalım. Biraz zor duruyor araç. Gördüğünüz gibi. Yine geri vites sesi. Pardon, duyduğunuz gibi değil. Geri vites sesimiz var. Ee, şeyi görmüyorum ama ışığı. Heh. Şöyle en azından yeşil yandı mı görelim. Ben beğendim yalnız modu. Özellikle çok fazla özelleştirilebiliyor olması benim çok hoşuma gitti. Bir sürü farklı hale sokabiliyorsunuz aracı. İndirme linkini aşağıya bırakacağım zaten. Ee, yapımcı arkadaşların ellerine sağlık. T R Z Pro ile Yellow bin dört yüz kırk mıydı? Yani kusura bakmasın, adını unuttum ama nickini daha doğrusu. Gerçekten güzel bir iş başarmışlar. Kime çarptık ya? Orada görünmez bir yere çarptık galiba. Neyse, devam edelim. Aracı, e, basık seçebiliyorsunuz. Normal seçebiliyorsunuz. Bir de aynı zamanda bir seçenek daha var. E, arkası kalkık, hani böyle yük koymak için kamyonet, e, şeklinde seçebiliyorsunuz. Arka bagaj, e, kapağını farklı farklı seçebiliyorsunuz. Ben ilk bunu oynamak istediğimde Karsan Jest'ten önce bunu çekecektim aslında. E, ama modu seçtiğim zaman zaten e, yine videoda görmüşsünüzdür. Tamponu yoktu, arka kapısı yoktu vesaire. Ben de dedim herhalde bir bozukluk var. Sonra, e, özelleştirmede işte seçenekleri alınca, e, bu sefer düzgün gözüktüğünü gördüm. Şöyle var mı burada inmek isteyen var mı? <laughs> E, evet, araç basık olduğu için kaldırıma çarpıyor. Onları görünce aa dedim bu sefer bunu çekmem lazım.
Hatta South Region Map'i de yüklemişken dedim şöyle bir Rusya'nın güneyinde Fiat Doblo ile şehir turu atalım. Araç gerçekten e, güzel modellenmiş, kaliteli olmuş. Frenler, ben fren gücünü de düşürmüş olabilirim. Tam bilmiyorum ama yine ışığı göremiyoruz. Ha, şu karşıda da varmış. Güzel. Bu sefer öyle yükseklere, süratlere çıkıp hani bir hız denemesi vesaire yapmadım. Zaten gördüğünüz gibi hani taksi modunda şehir içinde kullanalım istiyorum. Burada araçlar Volvo falan oluyor. South Region'a özel mi acaba? Şöyle sağdan devam edelim bakalım. Benim normalde direksiyonda havalı korna var. Ee, diğer kornayı direksiyona atamamıştım. Havalı kornayı kullanıyorum daha çok diye ama neyse, sarıda geçtik valla. Şimdi tabii bu araçta havalı korna olmayınca lazım oldu. Dördüncü viteste bastım. Vallahi hiç bana mısın demiyor, uzuyor. İki tane motor seçeneği var bu arada. Şanzıman tek ama Allah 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 Allah. Kaydı. Buradan sola ha, dönüşü var. Şu havalı fren sesini kaldırsalar, geri vites sesini kaldırsalar süper olacak. Motorlardan bir tanesi yüz beş beygirdi yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri de normal yüz yirmi beygir olan. Yalnız araç sonuna kadar frene basıyorum şu anda ve bayağı zor duruyor. <laughs> Ona göre gitmek lazım. Bu South Region'da güzel virajlı yollar var. Şimdi tabii onu Doblo ile kullanmak istemedim. Ee, çok güzel bir iki tane modum var. Onlarla oynayacağım o yolları. Burada da yine biraz dönüşler vesaire var ama e, asıl öbür tarafta, şu an gittiğimizin tam ters tarafında çok güzel yerler var. Biz haritayı ne seçmişim ki be? Nereye gideceğiz anlamadım.
Kafasına göre bir yerler gösteriyor. Şanzıman altı vitesli. Onun dışında işte dediğim gibi iki tane motoru var. Ama asıl seçenek slotlar, e, işte tampondu, janttı, e, arka bagajdı, işte üstüne sticker'dı. Polis de yapabiliyorsunuz bu arada. Öyle bir seçenek de var. E, ya benim hoşuma gitti gerçekten. Seçeneklerin bu kadar bol olması çok hoş olmuş. Ve bu sefer hani şu havalı fren sesini ve geri vites lambası sesini devre dışı bırakırsak, onları düşünmezsek bu sefer gerçekten ee, bence güzel olmuş. Ellerine sağlık diyoruz. Videoyu bitirmeden önce şöyle bir kenarda durup emeği geçen arkadaşlardan bahsedeceğim. Videonun başında bahsedecektim ama ee, bakmadım. Şimdi ayıp olmasın. Hakikaten tır gibi gidiyor araç. Tır gibi duruyor daha doğrusu. Gidişi güzel de. Yine yağmura yakalandık tabii. Normalde yani ben günlük güneşlik olsun, işte hava aydınlık olsun, sabah olsun vesaire diye uğraşıyorum. Ha, çalıştı. O arada çarptık. Tam çalışmıştı. E ama sen de gitmiyorsun ki amca. Bir çalıştı, tekrar durdu. Buradan mı? O nasıl bir yol ya? Ben niye anlayamıyorum bu yolu?
Aa, toprak yola mı girdik? Ama niye toprak sesi yok? Aracımız gerçekten güzel oldu. Bakayım. Dörtlü sesi de gitti. Allah Allah. Kornamız var. O arada tabii yolu şaşırdık. Durmuyor araç, gerçekten durmuyor. Ve şu an dönmüyor da. Burada bir şey buldum. İş yeri. Heh, şimdi geldi ses. Burada bitirelim istedim. O yüzden <laughs> arkadaş oturmuş telefonla oynuyor. Vay, çok güzel yapmışlar buraları yalnız. Hatta şöyle şeyin içinde bir gezelim. Seralar var. Şöyle bir yerde müşterimizi bırakıyormuş gibi. <laughs> Duralım. Stop edelim ara- aracımızı. El frenini de çektik mi? Hatta şöyle biraz uzaktan sıfır kamerasıyla göstereyim size. Gayet de güzel bir yermiş durduğumuz yer. Evet arkadaşlar, e, enişte doblosu <laughs> Fiat Doblo modumuz taksi şeklinde böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.